Merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz?
Oo, şampiyon
Uçaktan acayip ses geliyor.
Ya o ortasından altı tane çek. Köyden gelen güzel oldu. Ortasından altı tane çek. Ne? Kuyruğunu mu? Ortaya almam lazım.
Git karga ya.
Ya bunun kafasına vur gitsin ya.
Ay vurma ya. Yeme ağzındakini düşürdü, vurma. Ağzındakini düşürdü.
Vallahi öldürürüm ha.
O hasta büyük bir ihtimal. Elleme.
Vallahi öldürürüm. Vur şuna da gitsin ya utandı.
Elleme ya. Hasta herhalde.
Ya elleme diyor. Kuşları şey diyor.
Korkuyorlar. Sen yattın mı? Aferin sana maşallah.
Bak şöyle değil ha.
Sen niye orada uzakta kalıyorsun? Kediyle saldıracak sonra.
Zıplasa rahat. Yabani ya. Hadi ya.
Kaldır Mustafa abi hepsini.
Hangisi ya? Dört mü oldu? Ha, şu mu? Şu. Gitti.
Hep geliyor gidiyorlar.
Hakikaten o kaçağımış ha.
Belki gelir.
Burada durduğumuzdan şey etti ya. Gelir belki o.
Uçur hepsini. Kaldır.
Gelir belki ya. Sen nereye gidiyorsun? Yumurtaya gidiyor.
Şşş.
Ha, kör göz. Kör ulan bu gitsin anasını satayım kafesine.
Kafese gitmiyor. Aha, kargadan uç. Korktular gene.
Arkada ye, dev ya şunlardan korkuyor ya. Pergindi mi?
Hangisi?
Bizimki. Aha havada.
Uçuyor da. Aa, inecek sanırım.
Ya konuya bak. Rüzgardan nasıl gidiyor görüyor musun?
Evet, rüzgar götürüyor kanatlar şey ya. Zorluyor kuşlar.
Gel gel gel. Gel. Aferin lan. Vallahi. Duruş, duruş ayağını nasıl vurdu yere?
Gelir belki.
O vurdu gitti o ayağını ya.
Gelir gelir o burayı belledi ya.
Bir tane bizim oğlan mı kaldı şimdi?
Üç tane de attı ha şeyde yukarıda.
Bir tane bizim oğlan kalmış.
Ha attı. İki üç tane takla attı o. Ondan sonra o yana gitti.
Güzeldi. Mavi bir renk.
Maviydi mavi. O yanı gitti. O gelir ya. Yani buralardan bir için değil. Bunlar da geri mi geldi buraya?
He, gitmiyor ki.
Hasta değil, belki evcildir o.
Olabilir belki evcil ol, evde büyütülmüş olabilir ya.
Yok abi. Büyük ihtimalle ya üşümüş.
Evde büyütülmüş olabilir.
Yok ya o kadar.
İndi.
Bak geldi. Bak orayı belledim.
Gitmek istemiyor buradan ya.
Nasıl hayvan ya bu?
O karga ge- gelmek istiyor bunlara.
Buraya mı gelecek abi, önünü kes.
E büyük bir ihtimal bence evcil o. Kaçmıyor çünkü insanlardan.
Yok hayır, hasta o ya.
Bak hiç kaçmıyor, gördün mü?
Bence hasta.
<laughs> Bence evcil.
Hasta.
Evcil. Evde büyütülmüş o kuş. O karga evde büyütülmüş.
Bak hali görüyor musun?
Ayaklara bak.
At, at.
Gözü görmediği için öyle yapıyor.
Takla at. Atsana kızım takla.
Öbürü de oyuna, bu da oyuna girmiş. Bu, bu da hemen buna. O da oyuna girmiş.
Onunla eşli mi? Ha, zere ayrılmıyorlar.
O yavru onun eşi. Yavruların annesiyle babası.
Ha.
Ha.
Güzel olmuş yavrular maşallah, büyümüşler.
Lan nereye gitti o mavi ya?
E, kuşları uçuracaksın ki geri gelecek, belki gelir.
Neyse bir daha kaldı. Gerçi rüzgar var da.
Evine gitmiştir belki, Şirinevler'den gelmiştir.
Yok o arıyor.
Belki senin eski dumandır var.
Olabilir.
Yok abi abi. Duman olabilir mi diyor. Yok ya şimdi yakar.
Biri yakalamıştır. Yo belki de şey yapmıştır, arıyordur.
Ya o, o zaman ne olmuştu abi? Bütün kuşlara bir şey dağıldı.
Köpek, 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 köpek saldırdı dedin ya.
Ha, köpek saldırdı. Köpek saldığında kalk.
Ay belki buraya gelmiştir gene bizim.
Adam da diyor ki ya benim diyor köpek hiç ısırmaz diyor. Dengesiz o adam. Orada yerde mi yatıyor?
Belki de.
Ya köpeğim ısırmaz olmaz derler, belli olmaz.
İstihbaratçıyım bilmem ne.
Ya. Şu Mustafa abi. Kaldır kaldır kaldır. Çok yüksek gitti ya.
Çok ilginç ya, ona ben bile yetişemem.
O çok yüksek gitti.
Olsun, kuşları görürse geri, geri gelir bence.
Ama o mavi iyiydi ha. İki üç tane de attıydı. O bu tarafa gitti. Binanın köşede.
Yok yok oradan değil, buradan gitti.
Abi en son bu yana gitti ya.
Oradan öyle döndü, ben gördüm.
Ha.
Bir tur attılar dördü ya. Bir tarafı şurada ya, dört bir, bir tur attılar.
Ne diyor? Havada.
Demek ki kuşları biz sık sık kaldırmamız gerekiyor.
Ya diyorum ya, kaçak yakalaması zevkli oluyor. Salla salla şimdi. Kendi kontrol. Salla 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 salla. Hepsiye bak. Taklatacağım diye uçamıyor ki. Kıçını kaldıramıyor. Şuna bak. Ha. Şimdi geçten sen şeyi. Ha böyle pırıltıyı verdi bize. Gördüm bizi gelmesi lazım. Bu hangisi? Mavi.
Hava soğuk ya herhalde kuşlar o yüzden pek şey yapmak istemiyorlar. Yoksa bizim bayağı uçtular dün.
Dört tane güzel
Rüzgar yoğdu, yağmur şey vardı ama. Beyazı sen taklattı dedin değil mi? Ben sana atacak dedim.
Ha.
Yeter ya, onlar var mı?
Karga git ya.
Ya Aydın abi kuşu kovalayamadım.
Ne var öyle?
Gitmiyor ki.
Geriye geriye geriye. Kaç.
<laughs> Bence bu karga ev kuşu ya.
Ya bu karşı bela ya.
Ev, evde büyümüş bu karga.
Vallahi bela ha. Pırıltı yapıyor kuşlara. Bir yönden iyi bir şey. Kuşları şey diyor.
Bu karga bence evde büyütülmüş. Yavruyken almışlar herhalde, düşmüş
Ya
Yok yok.
şeyi.
öldürdü ya direkt.
Sen hasta mısın?
Yüzüne vur.
Evde mi büyüdün? Hı?
Nerede o demin silahladığım çubuk?
He kargacığım.
Şurada vurun indireyim başka
Söyle bakayım. Sen hasta mısın, evde mi büyüdün? Ağzı ne kadar büyük.
Bak onu çek hakikaten, onun içinde tilki çekelim.
Vallahi ağzı çok büyük. Gagasını gördün mü? Yapma ya.
Ya hayvan.
Gagası çok büyük.
Vallahi öldüreceğim onu.
Elleme be.
Korkmuyor da lan.
Yok, o insana alışkın bence.
Ya başlarım öyle. Sonra adımız karga besliyor diyecekler ya.
E desinler ne var, hayvan değil mi sonuçta o da. Kargalar çok sadık bir de.
Ya.
Çok akıllı hayvan biliyor musun?
Evet. Çok da sadık şeyler yani, iyilik yapana şey yapmıyorlar, unutmuyorlar yani.
Seni kör kör.
Kör mü bu?
Aferin kızıma benim.
He. Vallahi acayip soğudu ya.
Evet.
Vallahi.
E artık kış. Kar geliyor.
Yok yok çok güzel. Gemi gelirken güneşli ya. Yürüyerek gel.
Yok biz gelirken de o kadar değildi de.
Aynen kar geliyor. Bu yağmurun sonu zaten kar ya.
Bu, bu hafta kar geliyormuş.
Bunun sonu kar.
Oo, yok diyor.
O kargayı ben kendi videoma çekeyim.
Kaçak yakalayamadım.
Sorma ya.
<laughs> Kaç kaç seferde geliyor bir türlü inmedi buraya.
Mavi ala ölmüştür değil mi? Öldü mü?
Yok duruyor halen. Sağlam.
İlaç alacak da ne zaman alacaksa.
İlaç alacağım. Bunlar sür kümesi.
Gidin haydi kümese. Hadi. Yavrunuzun yanına gidin.
Görüşürüm kümesin içinde.
Haydi. Hadi gidin.
Bir kere geldi bir daha gelmedi.
Haydi gidin.
O bastı gitti ya.
Yürü. Yavrunuz üşümesin. Yürü.
Ha.
Aferin size. Heh, yürü.
Bir sefer daha tur atsaydı, gelseydi.
Tır, ama tır dörtte bir uçtu da.
İşte o burayı belledi, bir daha gelir belki.
Ne gitti ama. Ne güzel olurdu lan.
Belki de seferli çıkaran satayım. Dalar dalar gider ondan sonra.
Ne güzel olur ya.
Markalı çıkarsa telefonu koy. Ya Ahmet öyle yakaladı adam biraz daha geldi ya. Ha, biraz, biraz daha çıktı sahibi. Ya bu kargay var ya.
Nerede karga gene?
O vuruyor biliyor musun? Vurmaya çalışıyor.
He.
Kuşlara mı vurmaya çalışıyor?
Ben de ona vuracağım abi. Yavruya bak. Ha iyileşti.
Dağıldılar hepsi de.
Ha şey köyden gelen.
Kargadan korkuyorlar.
Vallahi bu kargayı öldürmek lazım. He, pırıltı veriyor. Ha onu da kaldırmış. Nereye gitti o?
Orada ekmek alıyor, gidiyor orada yiyor.
Ben en son öldüreceğim o kargayı.
Yok ya.
Fiyatı ne? Bu nereye doğru? Ha in, inecekti geri kalktı.
Ne? Evet. Aydın abiden korktu.
Or, orayı belledi ya, oradan inecek.
He, Aydın abiden korktu büyük ihtimal. Bak geliyor yine ağaçların arasından ağrı.
Aynen oradan giriyor ya.
Ha, bu taraftan gelecek herhalde.
Ha öldü.
O çamur şeylerini yere dindi.
Bunu boş inmiyor bari. <laughs> Boş inmiyor abi en azından. Vur.
Aydın abi sen o kargayı kaçıramıyor.
Karga uçuruyor. Sökmeye çalışıyor.
Aydın, Aydın onu da kümese alalım.
Kargayı sökmeye uğraşıyor.
O karga gitmez.
Bak geri geliyor. <laughs> Ya bu.
O karga gitmeyecek.
Karga niye çıkacak lan?
Vallahi atınız atın kargıya çıkacak. Fark etmez ya, o da şey sonuçta kuş. Bir daha telefon ederim bak sana. Bir tane kuş kaç şey etmişsin dışarıda mı?
Ne? Yağacak herhalde, hava kapanmaya başladı.
Sen de ciddi ciddi geleceğim.
Adam diyor ki yenge şey. Ya diyor bizim diyor kuşu diyor kar sitesinden birisi yakalamış diyor, tamam mı? Ben diyorum ki kuşlar diyorum içeride diyorum ya dışarıda kuşumuz yok. Bir tane uçan vardı.
Gazi dedim ben ya.
He. Abi kar sitesi diyorum Ataköy'de kar sitesi nerede acaba ya? Hep onu merak ediyorum. Uygulamadan bakacağım.
Oh, anlamamış demek ki.
Gazi diyorum abi.
Sonra sonra şey Aydın'a dedim ki Aydın şu adamı ara, numarayı verdi bana. Şimdi ben de Hıdır'ınki kayıtlı ama Aydın'a yazdırıyorum ki Aydın'dan alayım da arayayım, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra biraz konuştu ya bu dedi bizim Hıdır. Hıdır.
<laughs>
Yan, yan kümesten kuş indirmiş dedi.
Bugün kuşların ayağındaki markaya bakmadım abi. Telefon numarasını sen söylemedin. Şu numara var ayaklarında şeyde.
Yani benim kuşlara Çatalca'da kalıyor ki kendi markalarını koymuş.
Onu bir, o numarayı bile kaydetmedim bak. Hiç bakma. Ha doğru.
Aydın niye atıyorsun ki onlar kar?
Ya kumeste dursaydı ya o yem. Sen niye attın ki o yemi?
Yesinler taze yemek.
Ya oradakini yesin hayvan yavruya kusuyor ya.
Ya yiyorlar orada ya.
Benim bu salak dişi niye oraya girmiş?
Yabancısı değil ki, orada şey yaptılar ya, durdular ya.
Orada yemek etmiş o dişi.
Büyük bir ihtimal acıktı demek.
Arabın eşiği.
Karga gitmiş mi oradan? Evet.
Daha yerde.
Yere mi inmiş?
Abi yere inmiş. O hasta ya, o ölür o.
Ve artık tam kaçak indirdik bugün işte.
<laughs>
Siteye attık falan.
<laughs> Evet.
Ama o ma mavi hakikaten gelseydi iyiydi ha.
Kaçak bir karga <laughs> indirdik.
Uzun kuş daha uzun. Senin aynı o çakmaklı gibi.
Belki gelir ya. Kısmette varsa gelir.
O Ataköy dolanıyor büyük ihtimalle.
O evini arıyordur herhalde.
O Çimenlerden bu tarafa gelmişti. Buradan da çıkamamış.
Aynen Ataköy'de çıkamaz zaten. O bina bina dolaşıyor. Ahmet uçurken belki Ahmet'in oralara falan.
Bizim kuş bizim kuş iki gün uçtu, iki gün sonra geldi abi. Bir tane vardı ya. Dolapçı.
Ha.
Bugünlük de bu kadar dostlar.
Dolapçılar da mı şeye verdin Kamil abi?
Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Ondan getir.
Hoşça kalın, dostça kalın,
O zaten Çatalca'dan getir.
Ha o muydu ya?
görüşürüz.
Yok abi onlar